Tayfun kardeşim. Tayfun kardeşim, bir bakar mısınız?
Afiyet olsun.
Bir bakar mısınız? Siz şimdi alkol alıyorsunuz. Eve gideceksiniz.
Evet.
Araç kullanabilir misiniz?
Kullanırım. Ne var kardeşim? Ne şurası? 20 kilometre.
Nasıl olacak bu iş? Yani yakalandığınız zaman alkolden içeri...
Bunu ama sayılmaz ki.
Niye?
Bu, bak bak burada gösteriyor.
Ne gösteriyor orada?
18 yaş diyor. Ben 30 yaşındayım.
Tamam.
Hamile değilim.
Tamam.
Arabam benim Kartal. Bu binek araba. Şimdi olmaz ki.
Nasıl olur abicim? Senin araban Kartal.
Tabii.
Burada ha.
Bak binek araba kullananlar içemez diyor.
Yani
Yani ben Kartal benim arabam. Ben içebilirim.
gidebilirsiniz yani.
Giderim de tabii. Kamyoncular da içebilir bu arada.
Niye?
Kamyon yok burada bak, var mı?
Yok.
Aynen.
Vallahi size helal olsun.
Helal olsun.
Güzel bir mantık.
Sana da afiyet olsun.
Teşekkürler.